Merhabalar efendim. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'ndan kucak dolusu sevgiler. Bu bölümümüzde lezzet diyarı Gaziantep'imize uzanıyoruz ve yoğurtlu un çorbasının tarifini paylaşıyoruz. Ama isterseniz önce gerekli malzemelere bir göz atalım. Bir kase yoğurt, bir büyük çay bardağı un, bir su bardağı süt, bir adet yumurta, altı su bardağı tavuk suyu, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ve iki çorba kaşığı tereyağı. Yoğurtlu un çorbası için gerekli malzemeyi öğrendiğimize göre pişirmek üzere tencerenin yanına gidebiliriz. Tencere ateşe yerleştirdikten sonra tereyağını ve unu bırakıyoruz. Hani hep deriz ya, unun kokusu gidene kadar pembeleştiriyoruz. Evet. Artık unun üzerine soğuk tavuk suyunu ekliyoruz. Bir taraftan da mutlaka karıştırıyoruz ki topaklar oluşmasın. Şimdi şöyle karıştırarak tamamen pürüzsüz bir hal aldığına kanaat getirelim. Diğer işleme geçelim. Çorbamız pişerken biz de diğer işlemlere geçelim. Bir adet yumurtamızın olduğunu ifade etmiştik. Kıralım. Önce bir yumurtamızı parçalanana kadar çırpalım. Ondan sonra tercihen süzme yoğurt. Eğer süzme yoğurt bulamazsak biraz daha katı bir yoğurt kullanabiliriz. Pürüz kalmayana kadar sabırlı bir şekilde çırpıyoruz. Artık sütü de ilave edelim. Güzelce karıştıralım. Artık çorbayla buluşturalım. Çorbamız kaynadı. Şimdi çorbamızla birkaç kaşık yoğurtlu karışımımızı aktarıyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz ki kesilmesin. Ve yavaş yavaş çorbayı ilave ediyoruz. Şöyle gösterelim.
Artık bir taşım kaynayana kadar zaman zaman karıştırarak pişireceğiz. Kaynarken biz de arkada tereyağımızı eritiyoruz. Ve pul biber yerine bu sefer toz biber ilave ettik. Rengi güzel çıkması için. Çorbamıza da ateşten almadan hemen önce tuzu ilave ediyoruz. Çünkü önceden ilave edersek yoğurt kesilir. Şöyle birkaç tur çevirdikten sonra artık ateşi kapatabiliriz. Gaziantep'e özgü yoğurtlu un çorbası pişti. Hadi artık servis edelim. Kıvam çok güzel olmuş. İnanın lezzeti de bir o kadar güzel. Gaziantep mutfağında zaten yoğurtlu tariflerin farklı bir yeri vardır. Biraz daha bırakalım. Üzerine tereyağlı toz biberi de gezdirdikten sonra afiyetle yiyelim inşallah. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümümüzde Gaziantep'e uzandık ve yoğurtlu un çorbasının tarifini paylaştık. En kısa sürede denemenizi, bizi ve Gaziantep'i hatırlamanızı rica ediyorum efendim. Hoşça kalın.